Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yandaki zili de aktif ederseniz arkadaşlar atacağım bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Oyun serisinde e, bıçak ustası oynayacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi elimizdeki bıçak, önceki önceki bıçağımız buydu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu değiştireceğiz. Şöyle bu bıçağı seçiyoruz arkadaşlar. Ve geri tuşuna basıyoruz. Ve şöyle oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Tam kafasından vuruyorum. Arkadaşlar gördüğünüz help diyorlar arkadaşlar. Yani yardım istiyorlar. Şu karakterler yeni gelmiş. Tam kafalarına vuruyorum arkadaşlar ve o help istiyor arkadaşlar. Mutlu işaretine dönüyor. Şöyle tam kafasına. Bunu da tam ayağına. Şunu da tam bir tane ayağına vuruyorum. Şunu bir tane dizine vurdum. Şunun da bir tane öbür dizine. Şöyle bir tane daha vuruyorum. Şöyle bununla uğraşmıyorum tam kafasına. Şöyle arkadaşlar bir tane pop işine vuruyorum. Ve öldü gördüğünüz gibi. Oo, bombaya isabet etti. Şöyle beyzbol sopasına vuruyorum. Şununla biraz tam. Şöyle tam göbeğine. Şurada tam göbeğine vuruyorum. Şöyle tam kıçına. Bir tane de kıçına vuruyorum. Şöyle bir tane daha. Ve ölüyor arkadaşlar. Şuradan bir atış yapıyorum. Tam kafasının yanından geçti. Şöyle bir tane göbeğine. Şuna da bir tane vuruyorum. Şuna da bir tane vuruyorum. Şöyle şunu kıçı tam önümde arkadaşlar. Şöyle bıçak manyağı ediyorum buna. Şöyle tam. Şöyle bir tane daha vuruyorum. Şöyle bunun kafasına vuruyorum. Şunun kafasına ve bir tane daha dizine vuruyorum. Artık karnına geldi. Bir tane daha ayağına. Şöyle bir tane daha ayağına. Bıçak manyağı ettik arkadaşlar. Ve öldü. Şöyle gördüğünüz gibi bu farklı bir karakter. Şöyle tam dizine vuruyorum. Şunu tam kafasına vuralım. Şunda biraz uğraşalım arkadaşlar. Öbür dizine vurdum. Şöyle bir tane pop işine vuruyoruz. Şöyle bu kutuyu bir kaldıralım. Şöyle tam kafasına vuruyoruz ve öldürüyoruz. Ve gördüğünüz gibi finish çizgisinde helikopterimiz bekliyor. Şöyle gördüğünüz gibi bir kız bir erkek kurtardık. on birinci Levent'i bitirdik arkadaşlar. Ee, yüzde yirmi doldu. altmış beş para aldık. on üç kişi olduk. Ve on ikinci Levent'e geçiyoruz. Arkadaşlar eğer videoyu beğenirseniz aşağıdaki beğenme butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ee, eğer videoyu beğenirseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ne kadar çok beğeni gelirse bu tür oyunlardan daha fazla gelecek arkadaşlar. Şöyle kutuları kaldıralım. Bize doğru geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tam bir tane dizine vurayım. Şöyle tam dizine vuruyorum.
Şöyle kafasına delmedi. Şöyle tam yaklaşsın, tam ayağına vuralım. Şöyle tam pop işine bir tane daha vuruyorum. Ve öldürdük. Buradan bir tane atıyorum arkadaşlar. Tam kafasına isabet etti. Şunu da tam göbeğine. Şuna bir tane daha vuruyorum. Şunu tam kafasına vuruyorum. Ve gördüğünüz gibi help isteyen arkadaşlar, yardım isteyenin gülümse emojisi geldi. Yani kurtardık. Şöyle şurada bir tane vuruyorum. Şunu tam kafasına. Şunun da kafasına. Bunun da kafasına. Şunun kafasına vuruyoruz. Bu büyük karakterlere iki defa vurmak lazım. Çünkü bayağı güçlü. Buradan bir tane atıyorum. Şuradan bir tane atıyorum. Tam kafasına denk geldi. Evet arkadaşlar, bir karakteri daha kurtardık. Şöyle tam kafasına denk getiriyorum. Şurada şunu popişine tam bir tane popişine vurayım. Şöyle karnına vurduk. Ve gördüğünüz gibi finish çizgisinde helikopter bekliyor arkadaşlar. Ve kurtardığımız kişiler bir kız, bir kız, iki erkek ve helikopteri binip kurtuldular arkadaşlar. on ikinci leventi de bitirdik. yüzde kırk doldu. altmış para aldık. on iki kişi öldürdük ve on üçüncü levente geçiyoruz. Şöyle bunu tam kafasına vuruyoruz. Şurada atarsam değer mi? Uf, tam kafasına değil. Şuna da atıyoruz. Buna yine vuruyoruz. Şöyle bunu öldürdük. Şurada zıplıyoruz. Bir zıplama daha. Oo, burada bayağı kalabalık. Hatta bu kırmızı butona atıyoruz. Gördüğünüz gibi bidon geldi. Top hepsini öldürdü. Şurada da bir tane atalım. Küt. Gördüğünüz gibi arkadaşlar duvara yapıştı. Şuradan da vuralım. Buna, buna. Şimdi Popşi tam bize denk geldi. Popşi'ne vurmayı çok seviyorum. Şöyle bir tane daha Popşi'ne geldi. Ve öldürdü. Buradan atarsam değer mi? Değmedi. Şuradan. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar mutlu emojisi geldi. Finish çizgisinde helikopterimiz bekliyordu. Ve kurtardığımız iki erkek bindi ve kurtuldu arkadaşlar. on üçüncü leventi de bitirdik. yüzde altmış yükseldi. on üç kişi öldürdük. altmış beş para aldık arkadaşlar. on dördüncü leventimize geçiyoruz. Şöyle tam kafasına. Buradan atıyorum. Değmiyor. Şöyle bunu tam kafasına atıyorum. Şunun da kafasına. Şöyle tam düştü yere. Şöyle bir tane daha. Bir tane daha atıyorum. Şöyle bir tane daha. Ve öldürüyoruz arkadaşlar. Şuradan tam kafasına. Tam kafasına. Şöyle tam popişine vuruyoruz. Şöyle çok pis acıdı. Bir tane de popişine vuruyoruz. Ve öldürüyoruz arkadaşlar. Kafalara denk getiriyoruz. Şunu tam kafasına. Buradan.
Şöyle tam ayağına vurdum. Uf. Öbür ayağına da vuruyorum. Tam kıçına denk gelmedi. Çok pis vurdum ha. Buradan da vuruyorum. Havaya uçtu. Şöyle bir tane daha vuruyoruz. Ve öldürüyoruz arkadaşlar. Buradan atıyorum, tam kafasına denk geldi. Bir tane kıçına vuruyorum. Bir tane daha vuruyoruz. Ve öldürüyoruz arkadaşlar. Şöyle finish çizgisine geldik. Helikopter bekliyordu. Şöyle bir iki erkek, üç kız kurtardık arkadaşlar. on dördüncü leventi bitirdik. yüzde seksen çoğaldı. elli beş para aldık. on bir kişi öldürdük. Şöyle bir sonraki leventimize geçiyoruz. on beşinci levent son leventimiz arkadaşlar. Şöyle bir tane kafasına vuruyorum. Şöyle buradan zıplıyoruz. Şunun tam kafasına, kafasına, kafasına bir tane de şöyle kıçına bir tane vuralım. Hoppa, bir tane kafasına vuralım ve işini bitiriyoruz. Şöyle orada gördüğünüz gibi iki rakip daha var. Şöyle tam buraya vuruyorum. Buraya vuruyorum arkadaşlar. Oo, burada barikatlar varmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oraya vurduğum gibi duvar kırıldı. Şöyle tam bu tankere vuruyorum ve hepsini öldürüyorum. Kafalara denk getiriyoruz. Şurada atalım, değecek mi? Oo, çok iyi. Şunu da öldürüyoruz arkadaşlar. Ve on beşinci leventimizi de sonuna geliyoruz. Finish çizgisinde helikopter bekliyordu. İki kız bir erkek kurtardık. Yüzde yüz çoğaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir kılçık kazandık arkadaşlar. Şöyle kılçığımız sanırım çantamıza geldi. Evet arkadaşlar, videomu burada bitirmek istiyorum. Eğer videoyu beğenseniz aşağıdaki beğenme butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.